Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. üç buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ee, ipim şöyle orta kalınlıkta ama markasını şu an e, kağıdını kaybettim arkadaşlar. Markasını veremeyeceğim ama yelek ipi. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Önerilerinize ihtiyacım var. Ee, öneri ve fikirlerinize, yani olumlu olumsuz her türlü yoruma açığım. Yorumlarınızda e, sormak istediğiniz yorum, yani sorular varsa da yorumlar kısmından e, sorarsanız oradan da dönüş yapıyorum arkadaşlar. Modelimiz dokuz ve katlarından oluşuyor. dokuz artı dokuz diye devam ediyor. Artı iki, e, dört ilmek ekleyeceğiz. iki bitiş için, hani bitiş ara modeli koymak için iki ilmekte bir başlangıç bir bitiş olmak üzere toplamda dört ilmek daha ekliyoruz. dokuz ve katları artı dört ilmek arkadaşlar. Ben şimdi iki modelle e, çalışacağım. Şöyle sayalım. Bakın iki, dört, altı, sekiz, dokuz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bir başlangıç, bir bitiş. iki ilmek de ara e, model için. Bakın bu kadar ilmek benim için yeterli. Şimdi şişimi çıkardım ve modelimin yapımına geçiyorum arkadaşlar. Modelimiz lastik istemeyen bir model. Herhangi bir lastik istemeyen bir model. Şimdi yani lastik kendinden oluşan model. Direkt modelimi uygulamaya geçeceğim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz ördüm. iki tane düz. Bir artırdım. Bir düz. Buradan iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. üç ilmeğimizi birlikte öreceğiz. Bakın iki değiştirdim. Bir de üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Yani burada üç ilmek e, kesiyoruz. Fakat şu ortadaki ilmek üste gelecek şekilde yanındaki ilmekle yer değiştiriyorum. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. bir, iki ilmek düz. Bir artırdım. Bir düz. Bakın burada şimdi üç ilmeğimizi keseceğiz. Yine iki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. bir, iki ve üç ilmeğimi birlikte örüyorum.
bir, iki, üç ilmek düz, bir artırdım. bir, iki, bir de kenar ilmeğim düz olarak örüyorum. Bakın birinci sıram bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arkadaşlar. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın şöyle görüntümüz oluştu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki ilmek düz. Bir artırdım. Bir düz. Şimdi burada bakın yine üç ilmeğimi birlikte öreceğim. Şu ilmeğim ortaya üste gelecek. Bakın iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. bir, iki ve üç ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. bir, iki, üç ilmek düz. Bir artırdım. bir, iki düz. Bir artırdım. Bir düz. Yine burada aynı işlemi yapıyoruz. iki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. üç ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. bir, iki ilmek düz, bir artı, pardon, üç ilmek düz, bir artırdım. iki ilmek düz, bir de kenar ilmeğim. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın. iki ilmek düz. Bir artırdım, bir düz. Yine burada aynı işlemi yapıyoruz. iki ilmeğimizi yer değiştirip üç ilmeğimizi birlikte düz olarak örüyorum. Bakın. bir, iki, üç tane düz. Bir artırdım. iki ilmek düz, bir artırdım. Aynı işlemi tekrarlıyorum.
Kenar ilmeğimi de bakın iki tane düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine ters olarak bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Bakın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz. bir artırdım. bir düz. Yine burada bu sıramda da aynı işlemi yapıyorum. dört sıra arkadaşlar. Aynı şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. dört sıra olacak şekilde. Yani arkasında sayarsak sekiz sıra olacak. bir artırıyorum. iki düz, bir artırdım, bir düz. üç ilmeğimi beraber örüyorum. Öncelikle yer değiştirdim bakın. Sonrasında üç ilmeği beraber ördüm. bir, iki, üç tane düz, bir artırdım. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Bakın dört tane, yani dört sıra, bir, iki, üç. Burada dördüncü sıramız. Şimdi arka yüzünde yine aynı şekilde ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Kenar ilmeğim de düz. Evet arkadaşlar bakın birinci modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Burayı ilk mesela bu şekilde modellerde diyelim ki şurası e, kendinden oluşan lastik var ya arkadaşlar, bu şekilde olduğunda e, ilmeklerimizi atınca direkt modeli uygulamaya geçelim. Hani bir sıra düz örersek burası kıvrılma yapıyor arkadaşlar. İleri veya şöyle geri.
O yüzden direkt modeli uygularsak böyle düzgün duruyor bakın. Şimdi arkadaşlar modeli kaydırma yapacağız. bir, iki ilmek düz ördüm bakın. bir artırdım. Şimdi modelimizi tam tersi yapacağız. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. iki ilmeği yer değiştiriyorum. bir, iki ve üç ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm bakın. bir düz, bir artırdım. iki ilmek düz. bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. iki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. üç ilmeğimizi birlikte düz olarak örüyoruz bakın. Bir düz, bir artırdım. Kenardaki ilmeklerim de düz. Bakın modelimizi şimdi kaydırmış olduk. Şimdi arka yüzünü de örelim. Yani bir iki sıra daha öreceğim. Net belli olması için arkadaşlar. Bakın iki. Yani bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters arka yüzünde. Kenar ilmeğim de düz. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Şöyle bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki ilmek düz. Bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. Şimdi buradan iki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Bakın şöyle. Yer değiştirdiğim iki ilmek ve yanındaki ilmekle üç ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Bakın. Bir düz, bir artırdım. iki ilmek düz, bir artırdım. bir, iki, üç ilmek düz. iki ilmeği yer değiştiriyoruz. Üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Bir düz, bir artırdım. Kenardaki iki ilmeğim düz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yani e, şuradan olan model şimdi buradan olmaya başladı. Bakın gördünüz. Bakın arkadaşlar çok güzel bir model. Ben daha önce çalışma yapmıştım ve buranın da farkını göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bakın burada bir sıra, bakın modeli uygulamadan ilmeklerimi attım. Bir sıra düz ördüm. Hani pardon bir sıra ters ördüm arka yüzünde. Ön yüzüne geldiğimde modeli uyguladım. Bakın bu şekilde kıvrılma yaptı. Bakın. Yani e, fikir amaçlı arkadaşlar, hani olur da bir sıra gideyim sonra modeli uygulayayım derseniz böyle kıvrılma yapıyor. Ama direkt ilmeklerinizi attıktan sonra modeli uygularsanız bakın kıvrılma yapmıyor.
Bakın arkadaşlar, çok güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Ee, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Veya bakın e, yapmamı istediğiniz herhangi bir model varsa Instagram'dan Sündüz'ün Hobisi, bana oradan ulaşabilirsiniz. Modelleri sizler için videolu anlatımını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.